Melih Altınok. Elmalı davasında aileye ülkece özür borçluyuz. Dün Elmalı davasında yargılanan herkes beraat etti. Dava sürecince gazetelerde, televizyonlarda ve sosyal medyada estirilen linç dalgasını hatırlıyorsunuz değil mi? Hani genç bir anne ve bir üvey baba günlerce çocuklarını taciz etmek gibi ağır bir ithamla yargısız infaz edilmişti. Elbette hatırlıyorsunuz. Belki siz de Instagram'da, Facebook'ta bu furyaya ortak olanlardansınız. Evet, pardon ya denilip geçilecek bir meseleden bahsetmiyoruz. Bir aile aylarca hedef gösterildi. Kim bilir o süre içinde neler yaşadılar. Dün hala Elmalı davasında 3 sanığın aklanmasını Elmalı davasında şaşırtan karar diye değerlendirenler vardı. Niye şaşırdınız arkadaşlar? Mahkemenin beraat kararına gerekçe gösterdiği tüm ayrıntıları daha olay medyada patlak verdiği günlerde bu köşede tane tane anlattım. Elmalı davasındaki soru işaretleri ve Elmalı davasında adli tıp raporunu gerçekten görmek ister misiniz başlıklı yazılarda çocuklara ait olduğu söylenen çizimler, ses kayıtları gibi elden ele yayılan delillerin güvenilir olmadığı uyarısını yaptım. Ahkam kesmeden önce herkesin rahatlıkla ulaşabileceği bilgileri aktardığım yazılarımı ben demiştim demek için hatırlatmıyorum. Kimse nereden bilebilirdi ki diye kendisini savunmasın diye söylüyorum. Zira halkı sürekli korku, panik, güvensizlik içinde tutmaya hizmet eden ve çarkları sosyal medya gazıyla döndürülen kara bir düzen bu. Bugün Elmalı kasabasında başkalarının hayatını yer, çiğner, tükürür. Kim bilir belki de yarın sizinkini. Aylardır taciz ettiğimiz, hayatını mahvettiğimiz aileye ülkece kocaman bir özür borçluyuz. İYİ Parti ne yapıyor? CHP ile ittifak olmadığını, yalnızca işbirliği yaptıklarını söyleyen İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz, geçtiğimiz gün CHP, HDP ile ittifak isterse İYİ Parti ittifakın içinde olmaz dedi. Bence bu Millet İttifakı masasında şahit olduğumuz en büyük rest. Anlaşılan o ki tezkereye evet demek ihanettir çıkışıyla bir hamle yapan Kemal Bey'in helalleşmeye Meral Akşener'den başlaması gerekecek. Zira Meral Hanım bir şeyler deniyor. Osman Öcalan'a PKK'ya ihanet ettiği için beddua eden ulusalcılar. Kemalist ulusalcı görünümlü hesaplar sosyal medyada beddua seansları düzenliyor. Ölümünü teneke çalarak kutladıkları kişi Osman Öcalan. Ne var ki Osman Öcalan'a kızmalarının sebebi sandığınız gibi teröristinden değil. Bence PKK'ya ihanet ettiği için CAŞ yani ajan ilan edilen Osman Öcalan'dan daha dün CHP'ye Amberin Zaman üzerinden tezkere işbirliği için tebriklerini ileten YPG'nin muvazzaf yöneticisi Mazlum Kobani ile aynı gerekçelerle hoşlanmıyorlar. Çünkü Osman Öcalan'ın PKK düşmanlığı bugünlerde yeniden rejim diye tarif etmeye başladıkları devlete yaramıştı. Aksini iddia ediyorlarsa ölülerine küfretmeyi bırakıp sessizce cilveleştikleri diri teröristlere de iki çift laf etsinler, inanalım.